Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sosyal destek yardımını E-Devlet üzerinden nasıl başvuracağımızı size göstereceğim. İlk olarak Google'a E-Devlet yazıyoruz. İlk kısımda şifremizi ve T C kimlik numaramızı, numaramızı giriyoruz. Şu anki gireceğim T C kimlik numarasının son hanesi sıfır olduğu için başvuru yapılamamakta olarak gösterecek. Arama kısmına sosyal destek ön başvurusunu yazacağız. Şu an sıfır olduğu için ben, e, başvuru yapamıyorum. Çünkü sıfır olanlar pazartesi yapıyor. iki olan vatandaşlar salı yapıyor. dört olan vatandaşların çarşamba, altı olan vatandaş perşembe, sekiz olan vatandaşların cuma günleri başvurusu alınacaktır. Böyle bir bilgi bize sunuyorlar. E, bundan sonra başka bir E-Devlet'e gireceğim. Onun, e, son hanesi altı olduğu için başvurunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Çünkü bugün perşembe olduğu için T C kimlik numarasının son hanesi bugün başvurabiliyorlar. Hafta sonu ise herkes başvurabiliyor zaten. Şimdi T C kimlik son hanesinin altı olan bir T C kimliğe gireceğim E-Devlet üzerinden. Yeni yaptığımız aynısını yapıyoruz. Sosyal Yeni yaptığımız aynısını yapıyoruz. Sosyal destek başvurusunu yazıyoruz. Şimdi karşımıza çıkan ekranda ise önceki girdiğimizde farklı bir şey çıkacak. Şimdi ilk, ilk baştaki olan yere tıklayacağız. Şimdi burada bizim gelir, gelir düzeyimizi soruyor. İşte insanların, etrafınızdaki ailenin T C kimliklerini isteyecek. Faturasını isteyecek. Size gelen faturayı isteyecek. İşte devlet işte size soracak yani senin gerçekten bin T L'ye ihtiyacın var mı diye. Bu bilgileri almak zorunda. İşte e-postanızı, telefon numaranızı, gelir durumunuzu, işte kaç tane çocuğunuz var, ka-, ailede kaç tane insan yaşıyor, kirada mı yaşıyorsunuz, ne kadar kira ödüyorsunuz gibi seçenekler var. Bu bilgileri girdikten sonra en altta kaydediyoruz. Ondan sonra şu andaki, e, bilgileri ben gizledim. Çünkü benim kendime ait bilgiler olduğu için gizlemek zorundayım. Sonra başvurumuzu tamamladıktan sonra, e, birkaç hafta sonra ya da birkaç gün sonra bu insandan insana değişiyor bazen. Bu yine E-Devlet üzerinden sosyal destek başvurunun sonu-, sonuçlarını nereden bakacağınızı da sosyal destek, e, ön başvurusunda sonuçlara bakacağız. Sosyal yardım bilgilerini sorgulama yerinde de işte birkaç gün sonra işte ya da fark etmiyor, bazen sıkışıklık oluyor. İnsanlar daha çok başvuru yapıyor, hatta bu aralar insanların daha çok yaptığından dolayı. Sizi zaten her hafta sonu bakarak sorgulattırabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.